Kartepe Teleferik. Sevgili dostlarım, hepinize selam sevgiler sunarım. Videoya başlamadan önce lütfen kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Kartepe Teleferik seçim öncesi açılış yapıldığı için otopark sorunu ve çevre düzenlemesi hali çözüme kavuşmuş değil arkadaşlar. on dört Nisan'a kadar açılışa özel ücretsiz olduğu için de yoğun bir talep var. Otomobilimizi zar zor bir kenara bırakıp, e, istasyona geldik arkadaşlar. dört bin altı yüz doksan beş metre uzunluğa sahip bu teleferik hattı on kişilik modern kabinler ile bizleri üç yüz otuz bir metreden bin dört yüz yirmi bir metreye, yani Samanlı Dağları'nın zirvesine çıkaracak arkadaşlar. Yolculuk boyunca, e, İzmit Körfezi, Sapanca Gölü'nün nefes kesici manzarasının da keyfini çıkaracağız. Hadi başlayalım arkadaşlar. Muhteşem doğa manzaralarına uçarak yolculuk yapmaya hazırlanıyoruz. Şu anda, e, istasyonun içinde sıramızı bekliyoruz arkadaşlar kabine binmek için. Genelde, e, ücretsiz olduğu için arkadaşlar, e, gruplar halinde, aileler halinde gelmişler. Dolayısıyla, e, sekiz veya on kişilik, yani ilk açılışa özel sekiz kişi ancak alıyorlar kabinlere. Bizim de tesadüf kabinimiz dört kişi bindik ve rahat rahat bir yolculuğa başladık. Evet, şu anda uçmaya başladık arkadaşlar. Şu karşıdaki zirvenin ta arkasına, Kuzuyayla'ya gidiyoruz. dört kişilik kabinde olduğumuz için rahat rahat da çekim yapma imkanına kavuştuk arkadaşlar. Kabinimiz yavaş yavaş istasyondan ayrılıyor. Havalara doğru yükselmeye başladık. Heyecanımız artmaya başladı. Manzara, e, muhteşem manzarayı aşağıda görüyorsunuz arkadaşlar. Mart ayının sonlarına doğru daha ağaçlarda yeşillik, doğa yeşermeye başlamamış. Evet, ona rağmen muhteşem bir manzaraya sahip bu burası arkadaşlar. Mutlaka gezilecek, görülecek yerlere burayı da eklemeniz gerekir. Evet sevgili dostlarım, e, dediğim gibi açılışa özel ücretsiz olduğu için, e, şu anda yoğun bir talep var buraya. Açılış sonrası ise, e, aldığım bilgilere göre iki yüz elli civarında, e, bir fiyat olacağı söyleniyor kişi başı. E, bu da tabii insanların iki kişi yolculuk yaptığın zaman beş yüz lira gibi bir maliyet getirecek.
Evet, yavaş yavaş yükseklere doğru çıkmaya başladık. Ee, Türkiye'nin en yüksek direkli teleferik hattı olduğu söyleniyor arkadaşlar. Bu bilmiyoruz ne kadar doğru. otuz iki ile kırk beş e, metrelik yüksek direkler üzerinden e, seyrediyoruz şu anda. Aşağıda, evet, sağ tarafta Sapanca Gölü'nü görebiliyorsunuz. Aşağıda e, Kartepe'yi görebiliyorsunuz. Muhteşem doğa manzarasını da buradan seyredebilirsiniz. Eşsiz doğası Kuzuyayla'ya doğru muhteşem manzaralar eşliğinde uçarak gidiyoruz arkadaşlar. Heyecanlıyız. Bu eşsiz e, manzaranın heyecanını da yaşıyoruz arkadaşlar. Kocaeli Kartepe'de heyecan verici bir deneyim yaşıyoruz. dört bin altı yüz doksan beş metre yüksek e, uzunluğunun olduğunu söyledik arkadaşlar. Kabinler on kişilik, e, üç yüz otuz bir metrelik rakımdan bin dört yüz yirmi bir metrelik Samanlı Dağları'nın zirvesindeki Kuzu Yayla'ya bağlanıyor burası arkadaşlar. Son istasyonumuz orası. Hemen e, Kuzu Yayla'nın sağ tarafında ise kayak merkezi, kış sporlarına da ulaşabilirsiniz. E, burada kamp yapabilirsiniz. E, doğa yürüyüşleri, bisiklet e, turları yapabilirsiniz. Birçok etkinliği de içinde barınıyor. Mart ayının sonu olmasına rağmen zirvelerde e, kar göreceğimizi de düşünüyoruz arkadaşlar. Evet, yetkililer elli yıllık hayalin olduğunu söylüyorlar tele, teleferik projesinin. Evet, elli yıl sonundaki hayal gerçekleşiyor şu anda arkadaşlar. Evet, aşağıdan Derbent'ten Kuzuyayla'ya, Kartepe'nin zirvesine, yani Samanlı Dağları'nın Kartepe Kuzuyayla zirvesine doğru seyahatimiz başladı. Uçarak gidiyoruz. Eşsiz doğa manzarası bizi karşılıyor zaten. Bol bol çevreyi seyrediyoruz ve sizler de görüyorsunuz arkadaşlar muhteşem doğayı. Bir de e, burayı yaz ve kış aylarında, sonbahar aylarında bu teleferik deneyimini yaşarsanız daha da e, güzellikleri bir arada yaşayabilirsiniz arkadaşlar.
Evet dostlarım, teleferik istasyonuna nasıl giderim? Ankara tarafından gelirseniz ee, Bolu'yu Sakarya'ya geçtikten sonra Kartepe'ye yönleniyorsunuz arkadaşlar. Kartepe'ye yönleniyorsunuz. Kartepe'de Derbent beldesine geldikten sonra istasyonun bulunduğu bölgeden teleferiğe binebilirsiniz. Yine aynı şekilde İstanbul tarafından gelirseniz, İstanbul, Yalova, Bursa tarafından, Kocaeli, İzmit tarafından gelirseniz yine Kartepe'ye ve Derbent belge, beldesine gelmeniz lazım. Özel otomobille buraya ulaşım mümkün. Toplu taşımada zannedersem bildiğim kadarıyla e, Derbent'e var. Derbent'e gelebilirsiniz. Ya, istasyona kadar da biraz yürümeniz gerekiyor şu anda. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bazen otuz iki metrelik direkler üzerinde, bazen de ise kırk beş metrelik direkler üzerinde yolculuğumuz devam ediyor. Kabinler on kişilik arkadaşlar ama ilk e, deneyim olduğu için, daha doğrusu açılışa özel olduğu için sekiz kişi kabinleri aldılar. E, saatte bu da yetmiş beş tane de kabinin olduğu söyleniyor. E, saatte bin beş kişiyi e, Derbent'ten Kuzuyayla'ya taşıyabilecek bir kapasiteye sahip. E, e, ücretsiz dönemi bittikten sonraki talebi görme, e, görmek isteriz tabii ki arkadaşlar. Yani o e, yüksek fiyatları verip bunu kullanabilecekler mi insanlar? Belki hafta sonları dolabilir ama hafta içi genelde burası boş kalacaktır diye düşünüyorum. Evet, aşağıdaki manzarayı görüyorsunuz arkadaşlar.
Yaklaşık e, özelliklerine baktığımız zaman arkadaşlar on dört dakika diyor ama zannedersem bu e, açılış olduğundan dolayı, deneyime sürüşleri olduğundan dolayı on dört dakikayı biraz geçeceğini düşünüyorum nedense. Evet arkadaşlar, bir de uyarım olacak. Yükseklik korkusu olan arkadaşlarım bu kabinlere binmemesi gerekiyor. Eğer yükseklik korkusuna sahipseniz binmeyin arkadaşlar. Biraz insanın, e, korkmasına sebep olabiliyor. Hem önden hem arkadan hem yanlardan görüntü sunmaya çalışıyorum sizlere arkadaşlar. Çevreyi daha iyi tanıyabilmeniz için. Ama maalesef camdan çekim yaptığımız için yansımalar oluyor bazen. Daha kaliteli çekimler sunamıyoruz maalesef şu anda. Ee, gö-, yansımayı da şu anda engelleyemiyoruz. Daha Mart'ın sonuna yaklaştığımızdan dolayı yeşillik daha başlamadı. Yapraklar, ağaçlar yeşermedi daha. Doğanın renksiz halini şu anda görüyoruz. Biraz da Nisan ve Mayıs aylarında buraya geldiğiniz zaman binbir renkli bir doğayla karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle sonbahar aylarında, e, muhteşem bir sanat eseri olacağını düşünüyorum buranın. Daha önce, e, burayı kullanmadığım, gitmediğim için ilk deneyimim oluyor benim için de. Ama binbir çeşit olacağına, e, düşünüyorum. Evet sevgili dostlarım, bu arada kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı da unutmuyorsunuz arkadaşlar. Soru, görüş ve önerilerinizi, e, yorum bölümüne yazabilirsiniz arkadaşlar.
Bu arada kanalımı ziyaret ederek diğer çekimlerim, diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. Farklı e, güzel çekimlerimizi de e, kanalımızda bulabilirsiniz arkadaşlar. Kuzuyayla Samanlı Dağları'nın içinde bulunuyor. E, Kartepe zirve yaklaşık e, bin dört yüz küsür bin beş yüz rakımlı bir tepeye çıkacağız yaklaşık olarak. Evet, aşağıda da Kuzuyayla yolunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet. Çelik halatlar üzerinde kayarak Kuzuyayla'ya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi daha önce ben teleferiklere binmiştim ama bu kadar küçük kabinli teleferikler değil, daha büyük kabinli teleferiklere binmiştim. Bunlar daha küçük kabinler halinde ama daha çok, daha çok sık çalışan kabinler bunlar. Muhteşem bir bitki örtüsü ve aşağıda muhteşem bir İzmit Körfezi ve Sapanca Gölü manzarasını seyretmek mümkün arkadaşlar zirveden. Daha da yükseleceğiz şu anda. Yolculuğumuz devam ediyor. Bu eşsiz manzaranın tadını kendi aracınızla, özel aracınızla da çıkarabilirsiniz. İsteyen teleferiği, isteyen de özel otomobilini, otomobiliyle Kuzuyayla'ya çıkabilir arkadaşlar. Gerçekten muhteşem bir doğa sizi burada karşılıyor. Yani heyecan verici bir doğayla karşı karşıyayız arkadaşlar.
Kuzuyayla Tabiat Parkı daha önce dediğim gibi Samanlı Dağları içerisinde bulunmaktadır. Kuzuyayla Tabiat Parkı Kartepe'nin güneybatısında Masuk-, Masukiye ve Derbent beldeleri sınırları içerisinde yer alan harika bir doğa alanıdır. yüz on hektarlık bir alanı kaplayan park iki bin on bir yılında Tabiat Parkı ilan edilmiş arkadaşlar. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi tarafından işletilen parkın kolay ulaşımı ve çevre illere yakınlığı onu popüler bir hale getirmiştir. En çok tercih edilen yerlerden birisiymiş burada arkadaşlar. Kuzuyayla'da neler yapabiliriz diye bir bakıyoruz. Eşsiz manzara eşliğinde bunları da, bu bilgileri de size sunayım arkadaşlar. Kamp yapmak, e, parkta kamp yapmak için uygun alanlar bulunuyor. Doğa yürüyüşü yapmak, parkın içinde yürüyüş yapmak için ideal parkur alanları. Şu an yaptığımız Kartepe teleferiği ile tercih ederseniz bin dört yüz yirmi bir metreden muhteşem manzarayı da seyredebilirsiniz. Kuzuyayla Marmara Denizi ve Sapanca Gölü'nün de muhteşem manzarasına da sahiptir arkadaşlar. E, tabii ki Kuzuyayla'nın bitki örtüsünü de unutmuyoruz. Kuzuyayla Tabiat Parkı içerisinde zengin bir bitki örtüsüne sahiptir arkadaşlar. Parkta en yaygın ağaç türleri kayın, gürgen, meşe, kestane ve kara ağaçtır. Ayrıca parkta birçok farklı çiçek ve bitki türü de bulunmaktadır. Kuzuyayla'da bulunan başlıca bitki türleri arkadaşlar: kayın, gürgen, meşe, kestane, kara ağaç, çınar, ıhlamur, akça ağaç, karaçam, sakız ağacı, çalılar, fındık, yabanı ahududu, böğürtlen, kuşburnu, orman gülü, yasemin, hanımeli, otsu bitkileri, eğrelti otu, papatya, gelincik, nergis, dede otu, kekik ve biberiye, adaçayı ve melisa gibi bitki türlerini de burada bulmanız mümkün arkadaşlar. Evet. Yolculuğumuzun yavaş yavaş sonuna yaklaşırken evet gördüğünüz gibi arkadaşlar aşağıda e, kar hala erimemiş, yer yer e, kar örtüsünü görebiliyorsunuz arkadaşlar. Zirveye doğru yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Evet, bizi takip eden yolu da aşağıda görebiliyorsunuz arkadaşlar. Kıvrıla kıvrıla o yolda muhteşem bir manzarayla Kuzuyayla'ya çıkıyor.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar muhteşem bir manzara var. Biz çıkarken aşağıya inen kabinleri de görüyorsunuz. Yükseldikçe yükseliyoruz. bin dört yüz otuz metre rakım hedefimiz arkadaşlar. Eşsiz doğası Kuzuyayla'ya doğru muhteşem manzaralar eşliğinde uçarak gidiyoruz arkadaşlar. Heyecan verici bir teleferik seyahatindeyiz. Oldukça size manzarayı aşağıları göstermeye çalışıyorum. Bugün hava biraz da puslu olduğundan dolayı daha net bir görüntü elde edemiyoruz maalesef. Ama yine de muhteşem görüntüler arkadaşlar, bunları kaçırmamanızı diliyorum. Bu arada arkadaşlar tabii ki kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi ve paylaşmayı unutmuyorsunuz. Evet, kar örtüsü gittikçe artmaya başladı. Aşağıda görüyorsunuz yoğun bir kar örtüsü var arkadaşlar. Mart ayının sonu hala buradaki karlar erimedi. Olağanüstü güzellikte bir doğa içerisinde yolculuğumuz devam ediyor. Evet, istasyona doğru yaklaşmaya başladık. Evet, şu anda istasyona giriş yaptık arkadaşlar. Kuzuyayla istasyonu çevre düzenlemesi yapılmadığı için pek güzel görünmüyor çevre arkadaşlar. Evet, yanaşıyoruz. Evet, indik şu anda kabinden Kuzuyayla'nın zirvesindeyiz arkadaşlar şu anda. Kuzuyayla'nın çevresinde biraz dolaştıktan sonra tekrar aynı teleferikle aşağı ineceğiz. Başka aşağıya inme imkanımız yok arkadaşlar. Buranın saatini kaçırmayın, yoksa yaylada kalırsınız. Otostop yaparak aşağıya inmek zorunda kalırsınız.
Evet, Kuzuyayla'da dinlenme ve park alanları arkadaşlar. Burada e, gerekli tesisler de yapılmış ihtiyaca göre mescitinden, mescitinden yeme içme yerlerine kadar her türlü imkan da burada mevcut. Şu anda bunlar açık mı değil mi bilmiyoruz. Ama sezon başladığı zaman bunların birçoğu açılacaktır. Evet arkadaşlar, Kuzuyayla görüntüleriyle sizi baş başa bırakıyorum. Sevgi selamlarımı sunuyorum. Keyifli seyirler dilerim. Bu arada kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı lütfen unutmayın arkadaşlar.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.